TikTok'ta sadece göğüs çatalını göstererek bir saatte 100 bin lira toplayan kadın tutuklanmış. Ardından memelerin ifadesi alınıp serbest bırakılmış. Pardon, kendisinin ifadesi alınmış. Kıymetli hanımefendiler, hiç düşündünüz mü? İnternette onca bedava görüntü varken erkekler neden bu kadına para ödüyor? Çünkü bu kadın hem sıradan fiziği hem de izleyenlerle etkileşime girmesiyle ulaşılabilir görünerek erkeklerin hayal dünyasını tetikliyor. Aynı pavyonlarda olduğu gibi. Erkekler size tatlış gerizekalılar gibi görünse de konu cinsel hayal kurma oldu mu hepimiz birer Einstein'ız. Her konuda salak salak şeyler yapan biz, inanmayacaksınız ama cinsel hayal kurarken son derece mantıklıyız. Cinsel hayal dünyamızda hepimiz birer Recep Tayyip Erdoğan'ız. Kazanamayacağımız savaşa girmiyor fakat girdiğimiz her savaşı kazanıyoruz. Birçoğunuz çok güzel ve çok donanımlı olmanıza rağmen yalnızsınız. Çünkü siz CHP gibisiniz. Tabana inemiyorsunuz. Taban derken düşük profilli erkeklerden bahsetmiyorum. Sizin klasmanızdaki erkeklerin cinsel hayal kurma tabanından bahsediyorum. Erkeklerin sizinle flört etmesi için önce sizinle ilgili hayal kurması lazım. Ama siz o kadar ulaşılamaz görünüyorsunuz ki erkekler sizinle ilgili hayal kurmuyor. Ve bu yüzden de flört mekanizmaları çalışmıyor.